Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Dönemin ünlü alimlerinden, Allah dostlarından Ebu Bekri Şibli Hazretlerinin ölümünden hemen sonra rüyasına giren dostları tarafından kendisini cennet nimetleriyle nimetlendirildiğini görünce Hazrete bu nimetlere nasıl kavuştun, bu cennet nimetlerine nasıl kavuştun diye sordukları zaman şöyle buyurdu. 400 hocadan ders okudum. 4000 hadisi şerif ezberledim. Bunlardan birini kendime rehber edindim. Onunla hakkıyla amel ettim. Böylece hem dünya hem ahiret saadetini ele geçirdim diye cevap verdi. Peki bu hadis-i şerif nedir? Bu büyük hadis-i şerif nedir? Dünyada kalacağın kadar dünya için, ahirette kalacağın kadar ahiretin için çalış. Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar itaat et. Ateşe dayanabileceğin kadar günah işle. İşte aslında bu dünya hayatının gerçekliğinin bir özeti. Evet, alim 4000 hadis-i şerif ezberliyor, 400 hocadan ders alıyor. O 4000 hadis-i şerif içerisinde kendisini ahiret huzuruna kavuşturacak, dünya huzuruna, ahiret mutluluğuna kavuşturacak bir hadis-i şerif belirliyor kendisine. Ve o hadis-i şerif de gerçek anlamıyla gerçekten de tam 12'den isabet derler ya, tam da dünya hayatın, dünya mutluluğunun, ahiret yurdu mutluluğunun bir reçetesi niteliğinde, bir ilacı niteliğinde. Bizler buradan bu hadisi şerifi öğrendikten sonra eğer amel edersek bu hadisi şerifle, binlerce, on binlerce hadis-i şerifler var değil mi? Hepsini bir kenara alıp sadece bu hadisi şerif ile amel edebilirsek eğer, işte dünyada da mutlu oluruz, ahirette de mutlu oluruz. Tekrar edelim. Dünyada kalacağımız kadar dünya için çalışıyoruz. Ahirette kalacağımız kadar da ahiret için çalışıyoruz. Ve Allahü Teala'ya muhtaç olduğumuz kadar ona itaat ediyoruz. Ve ateşe dayanabileceğimiz kadar günah işliyoruz. Eğer bunları uygularsak, bu dört maddeyi eğer uygularsak hem dünya hayatında hem de ahirette mutluluğa erişmiş oluruz değerli kardeşlerim. Ama maalesef, ama maalesef günümüzde bu hadisi şerifi uygulamayı bir kenara bırakın. Sanki bu hadisi şerifin tersine bir çalışma yapıyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bize, dünyada kalacağın kadar dünya için çalış diyor ama dünyadaki çalışmalarımıza bakıyoruz. Maalesef sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, sanki hiç ahirete gitmeyecekmiş gibi, hesaba tabi olmayacakmış gibi ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, mal biriktiriyoruz, para biriktiriyoruz değil mi? Servet biriktiriyoruz. Hiç harcayamayacağımız kadar servet biriktiriyoruz. Halbuki dünya hayatında ne kadar kalacaktık? 60-70 yıl. Sen 10 yılda benden 80 yıl. 10 yılda Rabbimizden 90 yıl, 100 olsun. Yani ahiretin sonsuz alemi karşısında 100 sene ne olur, 200 sene ne olur, 300 sene kalsan ne olur? 1000 sene yaşayan kişiler bu dünyadan gelip geçti. 1000 sene bu dünyada yaşayan kimseler bu dünyadan bir çöp bile götüremediler. Ama günümüzde ömrün 60 senelere, 50-60 senelere kadar indiği dünya hayatındaki duruma baktığımız zaman da maalesef Peygamber Efendimizin hadisine ters olarak, Peygamber Efendimizin hadisinin tersi olarak bir yaşam görüyoruz. Peki ahirette inancımıza göre ahirette ne kadar kalacağız? Sonsuz. Peki ahiret için ne kadar çalışıyoruz? Sanki dünyada kalacağımız kadar çalışıyoruz. Dünyada kalacakmış gibi, ahirette de dünyada kalacakmış gibi az çalışıyoruz. Biz dünya hayatına gerçekten çok önem veriyoruz. Ama ahireti elimizin tersiyle itiyoruz değerli kardeşlerim. Bu büyük bir hüsrandır. Sonraki devamında ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar ona itaat et. Sanki Rabbimize biz muhtaç değiliz. Rabbimiz sanki haşa bize muhtaç. Şimdi verdiği nimetler saymakla bitmez. Rahman suresinde bunu beyan ediyor Rabbimiz. Ayetlerinde bunu beyan ediyor. Nimetlerimi sayacak olsanız sayamazsınız diyor değil mi? Hala Rabbinizin nimetlerine şükretmeyecek misiniz diye bize soruyor. Bu kadar nimetlere karşı, Rabbimize bu kadar muhtaçlığımıza karşı acaba bir bakalım kendimize. Ne kadar şükretebiliyoruz? Ne kadar ibadet edebiliyoruz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece sabahlara kadar, ayaklarının altı şişene kadar namaz kılıyordu değil mi? Hazreti Ayşe validemiz onu o şekilde görünce kendisine ne sordu?
Ya Resulallah, senin geçmiş gelecek bütün günahların af olunmasına rağmen, af olunmana rağmen ve cennette müjdelenmene rağmen bu kadar ibadetlerinin sebebi nedir? Kendini niye bu kadar yıpratıyorsun? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun karşısında ne cevap verdi? Ya Ayşe, Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Şimdi demek ki işin aslı nedir? Rabbimizin aslında bize vermiş olduğu onca nimet, ahirette bize vereceği cenneti alaya karşı Rabbimize bir şükür beyanıdır bizim ibadetlerimiz. Ona itaatimiz bir şükür beyanıdır. Ama bizler bunu görmüyoruz. Biz çalıştıklarımızı kendi elimizle, hiç kimseden bir yardım almadan yaptığımızı zannediyoruz. Rabbimizin yardımı var. Rabbimizin nimetleri var. Onu görmüyoruz maalesef. İşte diyor ya, Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar kendisine itaat et. Bunu da elimizin arkasına itiyoruz. Ateşe dayanabileceğin kadar günah işle diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde. Bizler günahlar içerisinde boğuluyoruz maalesef. Günahlar içerisinde gırtlağımıza kadar günaha boğulmuşuz. Ne ateş umurumuzda, ne azap umurumuzda, ne ahiret umurumuzda. Eğer ki korkumuz olsa, ahiret korkusu, sorgu sual korkusu, hesap korkusu, ateş korkusu olsa bize geceleri uyuyamayız. O gece yattığımız yastık bize taş olur ve diken olur. Bizi uyutmaz. Düşüncelerle bizi uyutmaz. Ölümü düşünürüz, ahireti düşünürüz, hesabı düşünürüz. Allahü Teala'nın, Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman ki o acziyetimizi, değil mi? Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman o utanmamızı, başımızı kaldıramayacağımız durumumuzu düşünürüz. Orada rezül rüsvay olacağımız endişesi taşırız ve geceleri uykumuz kaçar. Hangimizde acaba ateşe karşı bir korku var? Evet, dünya hayatında görüyoruz ateş yakıcıdır. Ama kalple inanmak lazım değerli kardeşlerim. Ahirete, ölüme, hesaba kalple inanmamız lazım. Ve diyoruz ya, tekrar söylüyoruz. Şu hadisi şerif gerçekten bir Müslümanın uygulaması gereken. Diyoruz ya, öbür binlerce, on binlerce hadis-i şerifi öğrenelim, okuyalım ama eğer ki bir hadisi şerif ile amel edilmesi gerekiyorsa bu hadisi şerifle amel edelim. Çünkü kurtuluşumuz bu hadisi şerifi içerisinde bulunmaktadır.
Dünyada kalacağımız kadar dünya için çalışalım dostlar. Ahirette kalacağımız kadar da ahiret için çalışalım ve hazırlığımızı ona göre yapalım. Allahü Teala'ya ne kadar muhtaç olduğumuzu biliyoruz. O muhtaçlığımız kadar kendisine itaat edelim. Ve ateşe dayanabileceğimiz kadar günah işleyelim. Günah işleyeceğimiz zaman elimizde bir çakmak olsun. Hemen parmağımıza dokunduralım çakmağı ve elimizi yakalım. O anda zaten kendimize geliriz. Ne yapıyorsun sen deriz. Yani hangi günah içerisine giriyorsun deriz. Bu ufak bir aleve dayanamıyorsun. Ahiretin o korkunç cehennem azabına nasıl dayanacaksın deriz kendimize. Ve bu sebeple kendimizi kendimiz uyandırırız. Evet, ölmeden önce uyanmak lazım değerli dostlar. Ölmeden önce kendimize gelmemiz lazım. Öldükten sonra bunun bir anlamı, manası yoktur. Rabbim cümlemizi Peygamber Efendimizin bu hadisine göre yaşayabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.